Ve son olarak da Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak atandık, görevlendirildik ve yetmiş üç günlük bir çalışma süreci içerisinde sizlerin desteğiniz, milletimizin desteği ve duasıyla hamdolsun sonuçlar lehimize çıktı. Bugün itibariyle de inşallah mazbatamızı aldık. Sayın Başkanımızın beş yıllık çalışmasının ardından görevi devralarak bundan sonraki süreçte kaldığımız yerden daha ileriye, daha çok iş yapmaya gayret ederek inşallah şehrimize, insanımıza hizmet vermeye devam edeceğiz. Biz ilk gün söylemiştik. Bize görev tevdi edildiği gün söylemiştik. Bizim anlayışımızda hizmet yarışı vardır. Kavga, gürültü, patırtı yoktur. Ve başka bir şey daha söylemiştim. Bizde gidenler kötü olduğu için, gelen de çok iyi olduğu için gelmez. Allah'ın nasibi milletin takdiridir demiştim. İşte bunu yıllardır yaşıyoruz. Bugün de bir kez daha yaşıyoruz. Rabbim hepimizin hakkında hayırlısını nasip etsin. İnşallah şehrimizin her noktasına, her mahallesine, her sokağına tüm belediye başkanlarımızla, teşkilatlarımızla, muhtarlarımızla beraber milletvekillerimizin öncülüğünde şehre hizmet etmeye ve birlikte olmaya devam edeceğiz diyorum. Teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun.
Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, elinizi çekin. Bana düşen her konuda yirmi yirmi dört hizmetinize amade olduğumu bilin. Güçlü az koşa koşa gelir. Ne gerekiyorsa yapacağım bilin diyorum. Saygılar sunuyorum.